Ülkemizde kaosa dayalı futbol ikliminde yeni bir soluk yaratmak için yola çıktık. Seviyenin düşük olduğu agresif tarzdan uzak durmak ve maçları hakemler ekseninde değil futbol üzerinden tartışmak istiyoruz. Zira ülke futbol kamuoyu olarak bizler bu kısır döngünün içinde boğulurken takımlarımız Avrupa kupalarına gidemeyecek kadar başarısızlaştı. Antrenman teknikleri, taktik anlayışlar, kulüplerin yönetim tarzı, taraftarların takımlarına yaklaşımları ve daha pek çok konu üzerine konuşulmayı bekliyor. Hikayelerin içine dalmak ve bu oyunun neden bu kadar güzel olduğunu hatırlatmak istiyoruz. Başta milli takım ve dört büyükler olmak üzere Anadolu kulüpleri ve alt liglerdeki diğer takımları da kapsayacak şekilde içerikler üreterek Süper Lig'in marka değerine katkıda bulunmayı amaçlıyoruz. Ülkemizde futbol adına doğru yapılan işleri öne çıkarırken yanlışı da eleştirerek hikayeler anlatmak niyetimiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Elbette daha iyisine bakarak, yani yüzümüzü batıya dönerek. Avrupa'nın 5 büyük ligi olan İngiltere, İtalya, Almanya, İspanya ve Fransa'yı örnek alacağımız içeriklerimizle onların da neyi doğru neyi yanlış yaptıklarını incelemeye çalışacağız. Bundan böyle haftada bir kez ele aldığımız konuyu derinlemesine inceleyerek, habercilik süzgecinden geçirerek ve objektifliği gözeterek içerikler paylaşacağız. Bunu YouTube gibi özgür bir alanda hiçbir takıma yaklaşmadan ve her takıma eşit mesafede durarak, yeri geldiğinde sert şekilde eleştirerek, yeri geldiğinde alkışlayıp överek yapmak istiyoruz. Zaman zaman popüler içerikler, bazen de gözden kaçtığına inandığımız ayrıntılar üzerine çalışmak istiyoruz. Ne mutlu ki Türk futbolunda bizden önce bu işe soyunmuş pek çok örnek var ve yine ne mutlu ki bizden sonra da sayısız örnek olacak. Bu çok seslilik ve tartışma kültürünün hepimizi geliştireceğine inanıyoruz. Toplum olarak sosyal anlamda büyük değişimlere maruz kaldığımız 10 yıllar geçirdik. Ne yazık ki çoğu zaman ayrıştık. Fakat şunu biliyoruz ki bu futbol denen şey siyaset ve dinler üstü bir olgu. Yanındakinin kim olduğuna bile bakmadan sarılıyorsun gol olunca. İşte bu duyguyu hep birlikte Türk futbolunu daha ileriye taşımak için kullanarak, entelektüel bir bakış açısı da ekleyerek modern futbol bilgisiyle birleştirip sunmayı kendimize şiar edindik. Yayın hayatımız boyunca takımların, futbolcuların, teknik ekiplerin, başkanların, taraftarların, statların, emekçilerin öykülerini sizlerle buluşturmak istiyoruz. Kısacası bizimkisi bir futbol hikayesi olacak, anlatılmayı ve anlaşılmayı bekleyen. Umarız bu yolculukta yanımızda olursunuz. Hoş bulduk. Takım Muhabiri ekibi.